Dünyada büyük bir ilaç e, sektörü var ve siz en azından başta şunu sorayım. Siz bu ilaç sektörünün temizliğine e, ya da e, kutsallığına, çünkü bir hasta böyle bakar ilaç ve doktora, kutsal olarak görür ya da sorgulanamaz olarak görür ya da kutsal sözcüğünü kullanmayalım, dogmatik olarak görür. Bugün doktora gittiğimiz zaman zaten ağam paşam deriz. Biz öyle yaparız doktorlara, değil mi?
Teşekkür.
Yani ağam paşam deriz, aman canım yandı, beni tedavi et doktor deriz, değil mi?
Evet. Hı hı. Evet.
Nasıl görüyorsunuz aşı konusunu ve aşı konusunda sorumluluklarımız da var çocuklarımızla ilgili olarak.
Evet.
Ebeveynlerin sorumluluğu çok ağır. Bir yandan bir yerden sonra tartışılmaz hale geliyor, değil mi?
Evet. Hı hı. Ee, yani isterseniz öncelikle hani ilaç firmalarıyla ilgili öyle bir kutsal bir görüşüm yok tabii ki ama bizim benim bakış açımla, yani benim günlük pratiğimde ben kullandığım ilacın işe yarayıp yaramadığına bakarım. E, hastamı tedavi edip edemediğime bakıyorum.
Hı hı.
Kendi adıma açıkçası. E, bu alanda, e, alanımızda çıkmış olan A ilacı veya B ilacı kimin ürettiğine bakmaksızın, e, işte bunların faz çalışmaları oluyor, hocam belki daha detaylı anlatır. E, onlar geçtikten sonra zaten bizim klinik kullanımımıza geliyor. Biz o aşamadan sonra klinik kullanımdaki faydalarına bakarak ilaçları kullanıyoruz. Şimdi aşının farklı bir yeri var. E, aşı e, tıp alanında e, insanların hani ömrü, hayatlarını kurtarmak anlamında en büyük katkıyı sağlayan buluştur. Yani bu nedenle aslında aşı konusunda hekimler e, tek yürek halinde aşı yararlıdır derler. Kime sorarsanız sorun, aşı konusunda bilgi sahibi olan, aşı konusunda eğitim almış olan bir hekim e, aşı konusunda kafasında tereddüt olmaz. Çünkü çok sağ, hele ki çocukluk çağı aşılarında faydaları konusunda çok sağlam e, veriler var elimizde. Bilimsel veriler var. E, bu nedenle de aşıyı hani e, aşıyla ilgili bir, yani aşıyla ilgili dünyada da mesela tereddütleri olan, hani aşı tereddütü denen bir kon, e, konsept var diyeyim. Yeni bir şey değil bu. Yani yıllar aşı çıktığından beri aşıyla ilgili insanların kafasında tereddütler olabiliyor. Ve bununla ilgili de aslında hep çalışmalar yapılıyor. Türkiye'de bu biraz son yıllarda daha belirgin hale geldiği için aslında belki de hani daha çok konuşuyoruz bunu. Şimdi aşı neden oluyoruz? Önce bence ondan söz etmemiz gerekir bunu anlayabilmek için. Bir kere aşıyı biz çocukluk çağındaki aşıları yapmamızın en önemli nedeni bu çocukların e, aşı oldukları hastalıklar nedeniyle ölme riskleri var. Çoğusu ölümcül olabiliyorlar. Mesela kızamık öldürebiliyor ve çok çabuk bulaşabiliyor. Ya da ne bileyim ben boğmaca öldürebiliyor, difteri öldürebiliyor. Bunlar çocukluk çağı aşıları.
Hemen sorayım. Bu aşıları, yani biz bunları çocuklarımıza yapıyoruz.
Yapıyoruz, evet.
Bir de e, beni bağışlayın, ebeveynler unutuyorlar biliyorsunuz.
Evet.
Yani bir ebeveyn e, çocuğa hangi aşıları, aşıları yaptırdığını unutuyor.
Tabii.
E, Ebeveyn çocuğun bir yıllık halini unutuyor, üç yaşındaki halini unutuyor, beş yaşındaki halini unutuyor. Niye unutuyor? Bunu da ebeveynler aramızda konuştuğumuz zaman diyoruz ki çünkü çocuk sürekli e, canlı tutuyor bizim endişelerimizi, korkularımızı.
Evet.
Yani çocuk on iki yaşına da gelse on iki yaşının problemleriyle uğraşıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla üç yaşı halini unutuyoruz.
Evet.
Şimdi bu bahsettiğiniz hastalıklar var mı efendim?
Evet.
Bu aşıları var da kendileri var mı? Mesela difteri var mı? Ee, boğmaca var mı?
Evet efendim, difteri de var, boğmaca da var, kızamık da var.
Kızamık var mı?
Şimdi siz e, toplum belli bir miktar aşıladıktan sonra, diyelim ki yüzde doksan beşi anlatılır ya kızamık için mesela, yüzde doksan beşini aşıladıktan sonra e, aşılanmamış olan, çünkü bazı aşılar bazı e, hastalara yapılamaz. Mesela bazı özel durumu olan çocuklar olur, ne bileyim bağışıklık yetmezliği olur, e, anafilaksi şekli aşırı duyarlılık reaksiyonu göstermiş olabilir. Çeşitli nedenlerle onları yapamıyoruz zaten, tıbben yapmamamız gerekiyor. Onları da koruyabiliyoruz. Şimdi bu mesela kızamık meselesinden gidecek olursak, hani kızamık mı var Nişantaşı'nda diye düşünebilirsiniz.
Bir dakika, bir daha anlayayım. Çocukları aşılayarak aslında aşı olamayacak olan çocukları mı koruyoruz?
Ta kendisi. Şimdi birincisi o. Şimdi aşı olamayacak bir...
Yani toplum aşıyla aslında kendini koruyor.
Evet, evet. Şimdi biz aşıyla öncelikle,
Ve toplumun ömrünü uzatıyor.
tabii ki de uzatıyor kesinlikle.
Hmm.
Biz aşıyla öncelikle aşıladığımız çocuğun hayatında e, hani ölme riskini azaltmış oluyoruz. Belirgin olarak azaltıyoruz.
Mutlaka.
Orası kesin olarak gösterilmiş durumda. E, ikincisi, o hastalığı geçirmesi halinde ortaya çıkabilecek olan bir takım sekelleri engelliyoruz. Bu da bence çok büyük bir kazanım. Sonuçta mesela hani kızamıkla ilgili söylenir ya, ensefalit yapabilir, e, ilerleyen yıllarda ortaya çıkabilir, zeka geriliği yapabilir vesaire. Bunu da engelliyoruz. Ama diğer önemli bölüm de sıfır altı ay çocukları ve e, aşılayamadığımız çocukları da bu yolla korumuş oluyoruz. Yani sonuçta aşı yaptığınız zaman sadece kendi çocuğunuzu korumak değil esas sorumluluğumuz, bir de aşılanamayacak, hiçbir şekilde aşılanamayacak çocukları da korumak. Şimdi hastalıklar yok diye bir şey yok. Hastalıklar var. Tamamen dünyadan eradike edilmiş olan sadece bir hastalık var şu anda. Çiçek. O da neyle eradike edildi? Aşılamayla eradike edildi.
Hmm.
Anlatabildim mi? Bunların hepsinin eradike edilmesi için zaten çalışmalar yapılıyor.
Çiçek aşısı olmuyor muyuz artık?
Hayır, çiçek aşısı olmuyoruz. Su çiçeği aşısı oluyoruz. Çiçek, çiçek aşısı aşı nedeniyle Jenner'in bulduğu, hani Jenner bin sekiz yüzlü yıllar aşı bulundu ve bin dokuz yüz seksen yılında eradike edildi.
Su çiçeği. Hı hı hı.
Mesela sizin kolunuzda vardır.
Biz olduk yani.
Bizler var, var.
Bende var.
Bizler yaşımız çıktı ortaya. Bizde var. Ama benim kızımın yok mesela aşısı.
Hı.
Çünkü e, eradike edildi yani. Hani o zaman hani Nişantaşı'nda çiçek mi var diyebiliriz. Türkiye'de çiçek var, dünyada bunu diyebilirsiniz. Ama Nişantaşı'nda kızamık var.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Şu anda mesela çünkü zengin çocuklar denir, hep anlatır, klasik örnektir bu.
Niye Nişantaşı örneğini veriyorsunuz? Orada mutlu çocuklar, zengin çocuklar mı var? Hı.
E, Bağdat Caddesi'nde diyeyim.
Ya Nişantaşı öyle bir yer değil yahu artık.
Peki. Peki Bağdat Caddesi'nde
Ben ara sıra geliyorum, bakıyorum Nişantaşı'na.
ya da e, zengin e, semtlerde diyeyim, bilmiyorum artık, benim hani bildiğim çok zengin semt yok demek ki.
Fakir fukara var yani.
O, evet.
Yaşam şartları iyi olan yerlerde de diyebiliriz.
Oralarda da her türlü hastalık var. Ara ara çıkıp işte e, Salgınlar yapabiliyor. Nasıl oluyor? Mesela kızamıkta bu çok yaşandı. Hani olmasak ne olur? Zaten aşı tereddütünün en önemli nedeni bu aslında şu anda. İnsanlar bir rehavete kapıldılar.
Hmm.
Çünkü ya bu hastalıklar zaten yok ki, neden olmuş? Çünkü görmediler. Mesela ama ben
Hangi salgın hastalığımız var?
kızamık var mesela şu anda Türkiye'de. Kızamık şu an var, evet, evet.
Türkiye'de var, başka yerde de var mı?
Şimdi e, salgın olan yerler şu anda ikiye ayrılmış durumda. Bir eskiden olan klasik, aşıya ulaşamayan toplumlarda olan salgın.
Hmm.
Mesela bakın Kongo, Yemen, buralarda kızamık salgını var. E, çünkü ulaşamıyorlar Afrika'nın birçok yerinde. Kongo'da şu anda Ebola'dan fazla insan öldü kızamıktan. Mesela e, haberlerde geçen gördüm Samoa adalarında e, naif bir toplum, iki yüz bin kişinin falan yaşadığı Pasifik'te bir ada. yetmiş iki kişi öldü. Kızamıktan öldüler.
Hmm.
E, bu yani salgın hastalıklar bir o nedenle olabiliyor. Bir de işte bu aşı tereddütü nedeniyle diyelim ki Fransa'da bir aşı tereddütü hikayesi çıktıktan sonra bu kızamık aşılaması yüzde elliler seviyesinde kaldı. Ve Fransa'da salgın var.
Peki ben yakında Kongo'ya gitmeyi düşünüyorum.
Evet.
Ee, sınıf arkadaşım, çok sevdiğim arkadaşım orada, e, büyükelçimiz.
Evet. Evet.
E, ben e, Kongo'da korunacak mıyım?
Siz kızamık geçirmiş olabilirsiniz. Aşılanmış olduğunuzu sanmıyorum. E, çünkü hani aşı başladığında evet aşılanmamışsınızdır.
altmış dört doğumluyum ben.
Kızamık geçirmiş olma olasılığınız çok yüksek. Onu antikor bakarak anlayabiliyoruz zaten.
Hmm. O zaman ne oluyor bana?
Ta, e, kızamık geçirdiğiniz zaman bağışıklığınız oluyor.
Hmm.
Hı hı. Evet ama kızamık geçirdiğiniz zaman ölme riski, yani belki bir milyon kişi kızamık geçirirse efendim bunların işte en az yüzü ölecek.
Peki.
Anlatabildim mi? Ama aşılandığınız zaman bu yüz kişiyi kurtarmış oluyorsunuz.
Hmm.
Şöyle bir hesap var mesela Türkiye'de. Bu aşıları yapmasak ne olur dediğiniz zaman kaç kişi ölüyor diye hesaplandığı zaman, kaç çocuk ölüyor diye hesaplandığı zaman yaklaşık on dört bin kişinin öldüğü hesaplanıyor. on dört bin çocuk ölüyor. Yani aşıların amacı dediğim gibi hem çocuğu hem bu aşıyı yapamadığımız diğer çocukları bundan korumak e, ve böylece de ölümleri azaltmak esas amaç.
Hmm.
Yani sekellere girmiyorum bile. Yani sonuçta aşı...
Aslında şunu, şu önermemiz şu mu oluyor o zaman? Yani biz bütün bu aşıları ya da ilaçları üreten firmalarla ilgili spekülasyonlar dolayısıyla aslında aşının yararını küçümsemeyelim, e, aşıya yekten e, karşı çıkmayalım.
Evet, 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 evet. Tabii ki.
Peki bu firmaları kim e, şey yapacak?
Şimdi aşı şöyle mesela hani e, derseniz ki devlet üretsin işte aşıları, bütün antibiyotikleri, ilaçları devlet üretiyor. Ya bunlar bambaşka konular. Yani bizim Küba aşı üretiyor mesela, işte yani batılı ülkeler üretiyorlar aşılarını.
Devlet üreten devlet var mı dünyada kendi aşısı? Yahu yine geldik dönüp dolaşıyoruz her konuda bu bir ada ülkesi olan Küba'ya geliyoruz.
Hindistan üretiyor.
Yahu minnacık bir yer orası. Yani popüler çünkü Amerika'nın hemen karşısında ve tabii ki e, kapitalist e, şeyi e, tıbbın kapitalizm e, e, yani ekonomik olarak kapitalizm içinde gelişmesi dışında kalabilmiş.
Çalışkan olmak.
Ne kadar dışında kalabilmiş? Kalabildiği kadar.
Evet.